Merhaba sevgili dostlar, hoş geldiniz. Herkese iyi günler diliyorum, hayırlı sabahlar diliyorum. on sekiz Ekim iki bin yirmi üç itibariyle piyasa değerlendirmesini yapalım. Tavsiye niteliği olmadan eğitim amaçlı gergin günlere tanıklık ediyoruz. Bildiğiniz gibi Gazze'de iki hastane bombalandı. Yüzlerce kişi hayatını kaybetti bir anda yine. Tabii bu mevzu piyasalara vurur mu? Diğer taraftan Hizbullah'ın bir açıklaması oldu. Ee, dün itibariyle yapmış olduğu açıklamada yarın intikam günü dedi resmen. Kırmızı bayraklar çekildi. Ee, piyasaların tabii hoşuna gitmeyen görüntüler bunlar. Daha doğrusu insanlık adına da e, utandığımız görüntüler ve tüm dünya izlemeye devam ediyor. Şimdi işin duygusal boyutu bir yana, bu ayrı bir mesele. Tabii ki bu saldırıyı kınıyoruz, üzülüyoruz. Ee, insan olarak zorlanıyoruz ama bir de işin finansal piyasalar boyutu var. A B D Başkanı Biden saat on gibi bugün itibariyle, yani birkaç saat sonra İsrail'de olması bekleniyor. Ve yapacağı dörtlü masa toplantısında Mısır, Lübnan ve Filistin lideriyle olan görüşmelerin tamamı iptal. Yani üç lider bütün görüşmesini iptal etti. Özellikle Mısır'ın belirttiği ateşkes ilan edilene kadar, insani yardım koridoru ve sınır kapısı açılana kadar masaya oturmak ya da herhangi bir e, mevzuda bir toplantı yok dedi. Şimdi arkadaşlar piyasa gergin. Bu noktada herkes hemfikir zaten. Kur tarafı da iç piyasadaki sebepler dolayısıyla gergin. yirmi sekiz seviyesine dayandık. Borsa İstanbul'da bilanço öncesi savaşın bizle alakası olmadığı e, durumda bile gördüğünüz gibi baskılanmaya devam ediyoruz. Dün itibariyle pozitif kapattık ama tabii burada bir korku havası estiriliyor. Şimdi sekiz bin iki yüz seksenlere doğru hareketleri takip edeceğiz. Sonrasında yine, e, sekiz bin yüz ellilere doğru hareketler, e, oluşur diye düşünüyorum. Çok sürpriz bir durum oluşmazsa. Altın tarafı yine gergin ilerliyor. Tepki hareketlerini takip ediyoruz. bin dokuz yüz otuz altı dolar seviyelerinde. İşte altın yine uçacak, petrol yine uçacak havaları estiriliyor. Burada uçan kaçan bir şey yok. Sizin özellikle iç piyasadaki hem fiziki altın hem de kur tarafında hem de borsa tarafında yatırımcıysanız çok iyi seçimler yapmanız gerekiyor. Hiçbir tarafta, yani bu üç noktada da kısa vadeli aşırı yüksek hırslı olmamanız gerekiyor. Sebebi ise Merkez Bankası'nın önümüzdeki P P K kararı olacak. Bu tamamen şu anda unutulmuş durumda ve Merkez Bankası'nın arkadaşlar ciddi derecede bir faiz artışı yapması gerekiyor.
Piyasadaki mevcut koşulları baskılayabilmesi için, burada bir denge oluşturabilmesi için ve en önemlisi orta vadeli plana halen sadık kalınıp piyasadaki enflasyonla mücadele kapsamında en az beş yüz ve üzeri, hatta bin puan dahi artış yapma eğilimi masada. Bunu belirteyim. Böyle bir durumda kur tarafında yirmi sekiz bandı çalışır. Aşağı yönlü hareketleri takip ederiz. Kısa bir sürede olsa. Bu kısa süre dediğimiz arkadaşlar bir, bir buçuk ay gibi de sürebilir. Bunu da belirteyim. Piyasanın beklenti beş yüz. Beklentinin altında kalır ise yukarı yönlü yirmi sekiz seviyesindeki gidiş otuzlara doğru biraz daha hızlanır. beş yüz gelirse yirmi sekiz çalışır. Kısa vadeli kar realizeleri oluşabilir. Bunu da belirteyim. Yine saatlik bazlarda da göstergelere baktığımızda bir miktar dinlenme arayışları olduğunu görüyoruz. Bakın bunlar önemli. Kısa vadeciler için diyorum. Ha, orta ve uzun vadede zaten beklenti yukarı. Ama piyasayı baskılamak zorunda Merkez Bankası ve piyasanın bu baskısına cevap verecek karşılığı e, P P K kararında göreceğimizi düşünüyorum. Ha, bir çöküş mü? Değil. Gram altın tarafında bir çöküş mü olacak? Değil. Ama kısa vadede yatırımcı buralarda panik olacaktır illaki. E, bu detayları bence atlamayın. E, kaldıraçlı işlem yapıyor iseniz, yani F X piyasasında arkadaşlar ve günübirlik ya da ertesi güne işlem bırakma gibi risklerini devam ettiriyor iseniz bence kendinizi ve pozisyonlarınızı bir gözden geçirin. P P K kararının olduğu ve yaklaştığı günlerde uzak durmanızı ben bir kardeşiniz olarak size söyleyebilirim. Tabii tavsiye niteliği olarak da algılamayın. Şu anda baktığımızda e, A B D'nin enflasyon korkusu piyasalar arkadaşlar baskılıyor. Dünya piyasaları özellikle. Yani burada petrolde ve altında yukarı yönlü gidişin, e, önünü kesen en büyük etkenlerin birisi de bu. Filistin ve İsrail arasındaki savaşa boyut kazandırmayan, e, haber akıcı da aslında bu. Aksi takdirde zaten İsrail'i durdurmak şu anda mümkün değil gibi duruyor. Zaten Lübnan'a sürekli olarak saldırıyor. Bugün belki oradan bir saldırı haberi gelecek. Ya da Hamas'tan Biden'ın uçağına bir, e, saldırı haberi de gelebilir. Böyle durumlarda tabii altın ve petrol yukarı yönlü tekrardan sert bir hareket yapabilir. Ama belirttiğim gibi ons altında iki bin yetmiş dolar, petrolde de kabaca yüz dolar seviyesinin üzerindeki hareketlere ihtiyaç var. Jeopolitik risk olarak Bilmesi için ya da Hamas e, ya da Hizbullah Biden'ın uçağına saldıracak bir cesareti bulabiliyor mu kendinde? Çünkü sonrasında A B D'ye de fırsat verilmiş olacak. Bölgede savaş gemileri var. Beklemiyorum böyle bir şey olacağını ama bir ihtimal, temkinli olmakta tabii fayda var. Yani her an, her dakika, her türlü haber akışına alışık olacağımız bir gün, e, süreçten geçiyoruz. Ve en önemlisi arkadaşlar, şunu unutmayacağız. Biz bu coğrafyada yaşadığımız sürece, var olduğumuz sürece artık bu tarz haber akışları bize sıradan gelecek. Bakın bunları e, idrak edebilelim. Borsa tarafında ciddi derecede kısa vadeli bir panik oluştu. Bir buçuk aydır bir dengelenme arayışı oluştu. Savaş işin bahanesi oldu tabii burada biraz da savaşla hiçbir şekilde alakamız olmadığı gibi taraf da olmadık. Ama burada sanki savaşa biz girmişiz gibi İsrail borsasından çok biz etkilendik. Sebebi de belli. Ee, çok fazla yeni gelen yatırımcı var. Tarihte görülmemiş derecede bir kitle var burada. Bununla birlikte e, sektörel ayrışmaları takip ediyoruz. Aşırı şişen ve belli başlı hisselere çok ciddi derecede hacim yaptırılarak endeksin sekiz bin beş yüzlere gelmesi sağlanıldı. Bu kademe kademe arada bir değişikliğe uğradı ama şimdi artık mevsim geçiş etkisiyle birlikte bu şu anda daha da derin bir vaziyette yapılıyor. Zaten günlük artışlardan, düşüşlerden, endekse göre geri kalanlardan vesaire de anlayabiliyorsunuz. Burada zaten en önemli mevzu seçimi iyi yapmak olacak. Ee, burada hata yapan biraz bekleme süresini uzatır. Bunu söyleyeyim, zaten değerlendirdik de, ama sabreden kazanacak. Hem kur tarafında eğer buna para kazanmak diyor iseniz, yani e, ben dolar alıp para kazanacağım mantığıyla ilerliyor iseniz ya da doların otuz lira üzerindeki rakamları sizi tatmin edecekse biraz daha zamana, biraz daha sabıra ihtiyacınız var. Bununla birlikte en önemlisi altın yatırımcısı. Belki gram tarafında sizi çok üzecek görüntüler oluşmaz ama e, Merkez Bankası'nın P P K kararı önemli. Sert ve şiddeti yüksek faiz artışları kur tarafını etkileyeceği için gram tarafında sallantılar olabilir. Bunlar zaten alım fırsatı olarak olur. Ama ons altında da şöyle bir e, sıkıntı var. Daha doğrusu ons altın için iyi bir görüntü de oluşabilir. Çünkü altın bildiğiniz gibi gerginliği, savaş ortamlarını sevmez. Evet, Ukrayna-Rusya gerginliğinde de gördük bunu. iki bin yetmiş aşılamadı. Bu jeopolitik riske dönüşür ise eğer bu mevzi, e, Lübnan me-, e, mevzisi özellikle. Çok beklemiyorum ama çünkü Amerika bu işe izin vermeyecek gibi duruyor. Tamam diyecek herhalde. Vaziyet onu gösteriyor. Çünkü dünya ekonomisi de buna hazır değil. A B D ekonomisi de buna hazır değil. Arap ülkeleri ve Rusya zaten petrol fiyatlarını uçurmak için gıpta ile bekliyor. Başta böyle bir durumun oluşması Amerika ekonomisine çok zarar verecek. Tabii ki tüm dünya ekonomisine de ayrıca zarar verecek ama başta Amerika direkt olarak bir resesyon ve A B D ekonomisinin sonunu getirecek. E, A B D dolarının sonunu getirecek bu. E, izin verilmeyecek diye düşünüyorum. Biden'ın geliş amacı bu. Tabii karşılığında da, e, neler vaat edecek, ne yapacak inanın ben de çok merak ediyorum ama, e, buradan bir ateşkes çıkar gibi duruyor şu anki, e, fiyatlamaya baktığımda. Ama ortalık gerilir ise, Biden ters düz konuşur ise ya da buradaki gerginliği üst boyuta çıkarıp savaşı bölge ülkelere, Arap ülkelerine yansıtmaya çalışır ise altın zaten burada bir enerji biriktiriyor. Bunun farkındayız. Yani bunu da belirteyim. O zaman bu hat delindiğinde kimse altını zaten tutamaz. Ki petrolü de zaten tutmamız mümkün olmaz. Orada da varil fiyatında yüz doların üzerinde görüntüleri takip ederiz. Yani karma karışık bir süreç. Herkes stop ilerleyecek, sabırlı ilerleyecek. Özellikle ons altın ve petrol tarafında çok fazla heyecana kapılmayın. Çünkü agresif bir yükseliş yok. Çünkü jeopolitik risk algılanmıyor. Ee, Biden'ın da mecburi olarak çözüm odaklı geleceği düşünülüyor ki gördüğümüz kadarıyla son dakika bir sürprizi olmaz ise iç piyasada da Merkez Bankası'na aslında odaklanmalıyız. Yüklü bir faiz artışı yapmak zorunda. Piyasada zaten baskıyı oluşturdu. Kurda yirmi sekiz direncine geldi. Bakın direnç diyorum buraya. Buralar kısa vadede takip edilmesi gerekiyor. Ee, K K M tarafı bildiğiniz gibi çözülmeye devam ediyor. Mevduat faizleri yükseliyor ama negatif faiz vermeye halen devam ediyoruz enflasyona oranla. Ee, sizler temkinli olmak zorundasınız. Gram altın tarafında da keza kısa vadede aynı. Ama, e, orta ve uzun vadede, daha doğrusu yerel seçimler sonrasına, e, beklentilerinizi korur iseniz daha iyi sonuçlar alacağınızı düşünüyorum ve piyasayı böyle takip etmek ve çok fazla üst düzey medetler ummamak en doğrusu olacaktır. Hayal kırıklığı olmaması açısından. on sekiz Ekim iki bin yirmi üç itibariyle beklentilerimiz bu şekilde. Hepinize iyi günler diliyorum. Görüşmek üzere. Takipte kalın. Hoşça kalın.